Galatasaray ve Fenerbahçe, Türkiye Süper Kupa finalinde destansı bir maça hazırlanıyor. İstanbul, 29 Aralık 2023 Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki yoğun rekabet Türkiye Süper Kupası finalinde doruğa ulaşacak ve takımlar arasında bu yıl dördüncü kez karşılaşacak olan Galatasaray, ilk kupayı kazanarak avantajını korumaya çalışacak. 4 puanla 2 düello. 0 ikna edici olsa da üçüncüsü golsüz beraberlikte sonuçlandı. Galatasaray, son 5 maçta aldığı 3 galibiyet, 1 beraberlik ve 1 yenilgiyle motive olarak geliyor ve sadece 2 gol yiyen sağlam bir savunmanın altını çiziyor. Hücumda son 10 maçta, Fenerbahçe ve Kopenhag maçları hariç 17 gol atıldı. Öte yandan, Fenerbahçe son 5 maçta aldığı 4 galibiyet ve 1 beraberlik ile daha da etkileyici bir forma sahip. Güçlü bir hücum sergilediler ve 15 gol attılar ancak savunmaları zayıf kaldı ve son 10 maçta 17 gol yediler. Bu klasik, her iki takımın da üstünlük kurma arayışında olduğu heyecan verici olacağa benziyor. Merakla beklenen düellonun yayını Star'ta yayınlanacak ve hayranlar eşsiz bir deneyim yaşayacak. Bu maç sadece Süper Kupa'nın kaderini belirlemekte kalmıyor, aynı zamanda Türk futbolundaki yoğun rekabetin hikayesine heyecan dolu bir sayfa daha ekliyor.